Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 24 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda dil ayarlarına bakış atacağız. Ayarlardan dil nasıl değiştiriliyor ona bakacağız. Şu anda ana menüdeyiz. İlk açılış ekranındaki ana menüdeyiz ve isterseniz sol analog kolla ya da yönlendirme tuşlarıyla sol tarafa böyle çekerek şuradaki sol üst ekranın sol üst köşesindeki teker simgesine ya da dişli çark simgesini tıklıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir menü çıkıyor. Burada da yine aynı şekilde tekere ya da dişli çarka tıklıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Sağ analogla çekip X'e basarak istediğimiz dil ayarlarını bu şekilde yapabiliyoruz. Serimizdeki diğer videolara da göz atmayı ihmal etmeyin. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.